Bu videoyu aslında biraz önce çekmiştim. Şimdi izledim. Biraz didaktik geldi bana. Bakalım bu sefer çok didaktik olmadan anlatmayı başarabilecek miyim? Ee, burada bahsedeceklerim aslında yapılmasa iyi olur olan şeyler. Hata demek belki biraz göreceli bir kavram. Birkaç tanesi evet hata, çünkü işin güvenlik tarafına dokunuyor. Ama onun dışındakiler biraz daha aslında estetik kaygılar. O yüzden bazen hata diyeceğim, bazen yapmasak iyi olur. Siz beni anlayın. İlk yapılmaması gereken şey bence benim bu yaptığım gibi sırf görüntüsü güzel diye bu alüminyum moka potlardan almayın. Çünkü okside oluyorlar, yani paslanıyorlar. Ee, malzeme seçimi olarak yapmanız gereken şey paslanmaz çelik. Ikea'nın gayet fiyat performans ürünleri var. Başka markalar da olabilir. Ama önceliğiniz paslanmaz çelik, ondan sonra görsellik, ilk görsellik sonra malzeme olmasın. İkinci madde belki sonda söylemem gereken şey ama baştan söylemekte yarar var. Bu kahveyi demledikten sonra sosyal medyaya girip evde espresso keyfi yazmak teknik olarak çok doğru değil. Çünkü bu aletin yaptığı şey espresso değil. Espresso için şu parametrelere ihtiyacınız var. Bu parametreleri de bu aletle elde etme ihtimaliniz yok. Ne diyeceksiniz? Kahve diyebilirsiniz. Moka potta kahve demledim diyebilirsiniz. Moka diyebilirsiniz ama dediğim gibi teknik olarak yaptığınız şey espresso değil. Eğer insanları yanıltmak istemiyorsanız lütfen espresso demeyin. üç. Demleme yaparken tartı kullanılmaması. Ee, diğer tüm demleme metotlarında tartı kullanıyoruz çünkü kahveyi ve su miktarını bilmemiz gerekiyor ki ekstraksiyonu kontrol edebilelim. Ama konu mokapot olunca genelde bir herhalde üşengeçlik durumu geliyor. Bence üşenmeyin. Ee, oran istiyorsanız da bir bölü on ikiden başlayın ve kendi damak tadınıza göre biraz üzerine oynamalar yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi ölçemediğiniz şeyi bu anlamda geliştiremezsiniz. O yüzden ilk lütfen ölçün, sonra da geliştirin. Dördüncü madde, kahveyi hazneye koyduktan sonra basmayın, baskılamayın veya tamperlamayın. Sadece tatlı şekilde sallasanız ve görece düz bir yüzey oluşturursanız yeterli. Amacımız zaten aşağıda oluşan düşük basınçlı buharın kahveyle temas edip yukarıdaki hazneye ulaşması. Onun dışında başka bir amacımız yok. Beşinci madde net şekilde bence hata olarak adlandırılabilir. Bu önünde gördüğünüz çıkıntıyı lütfen su seviyesi olarak geçmeyin. Teknik detay isterseniz de eğer bu çıkıntının aslında ismi P S V, yani Pressure Safety Valve. Normalde mokapot bir basınçlı kap, bir tasarım basıncı var.
Eğer bu tasarım basıncının üzerine çıkan bir durumla karşılaşırsa buradaki vananın bir açma değeri var. Bu vana açıp bu basıncı aslında tahliye ediyor. Eğer siz bu seviyenin üzerine çıkarsanız böyle bir durumda tahliye etme şansı kalmıyor. O yüzden emniyet açısından bu çok önemli. Dediğim gibi bu çıkıntıyı lütfen geçmeyin. Bu bir hata, kesinlikle hata. Altıncı madde, kapatırken acele etmeyin. Dişlerin oturduğundan emin olun. Ondan sonra kapatmaya başlayın. Çünkü bazen dişler atlıyor. Ee, siz sıktım zannediyorsunuz, aslında sıkmıyorsunuz. Ondan sonra kahve, su buharı ocağın dışına taşıyor. O yüzden acele etmeyin. Oturduğundan emin olun. Diş atlamadan emin olun. Ondan sonra sıkın. yedi. Bunu aslında kendime de sürekli hatırlatıyorum ama her zaman başarılı olamıyorum. Mokapot'un başından demleme esnasında ayrılmayalım. Ben kendimi de bu grup içerisine e, en önde katmak istiyorum. Çünkü herhangi bir durum olduğunda, acil bir durum olabilir bu. Ocağın altı fazla açık kalabilir. Dişler tam oturmamış olabilir. Veya aslında kahveniz olmuş olabilir ama bunların hiçbirinin farkına varamıyorsunuz e, başında olmadığınız zaman. Böyle birkaç tane mokapotu zaten kullanılmaz hale getirmişliğim de var. E, ondan şu anda sadece elimde bu mokapot var. O paslanmaz çelikten bir daha benim de almam gerekiyor. O yüzden başından ayrılmayalım. Zaten iki üç dakikalık bir iş. iki üç dakika başında bekleyelim ki herhangi bir durum olduğunda müdahale edebilelim. sekiz. Kahve gelişini gördüğünüzde artık ocağın altını kısın. Eğer ocağın altı fazla açık olursa mokapotunuz küçük bir kahve fışkiyesi haline gelebiliyor. Bunu daha önce yaptığım için net şekilde söyleyebilirim. Çok zor bir şekilde kapağını kapatmıştım. Kapatmasam ciddi yanıklara neden olabilecek bir aksiyon. O yüzden altını kısın, yavaş yavaş kahve seviyesinin oluşmasını bekleyin. dokuz. Artık belli bir kahve seviyesi oluşup köpükler gelmeye başladığında ve ses değişimi olduğunda bu aslında kahveniz demlendi anlamına geliyor. Artık ateşin altını kapatın veya yan tarafa alın. Eğer hala ateşin altı açık kalırsa yukarıdaki haznedeki kahve kaynamaya başlayacak ve oluşturduğunuz bütün aslında tat profilleri ortadan kaybolmaya başlayacak. O yüzden artık kahveniz demlendi, kenara koyun ve biraz bence soğumasını bekleyin. onuncu ve son madde, temizlemek için acele etmeyin. Mokapot düşündüğünüzden daha sıcak olabilir ki düşündüğünüzden daha sıcak. Kahvenizi için, kahveniz bitsin. Ondan sonra soğuduğundan emin olun. Ondan sonra açıp temizleyin. Başka temizlik konularını acele edebilirsiniz ama mokapot konusunda bence etmeyin. Eğer bu o maddeyi uygularsanız mokapotla kahve demlerken ve iyi bir şekilde seçtiyseniz eğer emniyetli bir şekilde lezzetli bir kahve içebilirsiniz. Bugün biraz emniyet bülteni gibi oldu ama mokapot basınçlı bir kap, bu kadar hafife almayın ve bu maddeleri bence her seferinde uygulayın ki herhangi bir kazayla da karşılaşmayın. Bugünlük benden bu kadar. Eğer soru, görüş, yorum, düşünceniz varsa aşağı yazabilirsiniz. Diğer türlü bir sonraki videoda görüşürüz.